Vallahi Zümrüt'cüğüm, sana mı geçmiş olsun diyeyim, o elini kana bulamış kocana mı bilemedim.
Ah geçmiyor Azade. Hiçbir şeyin geçeceği de yok. Baksana şu halimize, perişan olduk. Hüseyin kendi başını da yaktı, bizimkini de.
Seçtiğimiz, sevdiğimiz adamların hatalarını yüklenmek zorunda değiliz Zümrüt.
Öyle diyorsun da ne yapacaksın? Birisi kocan, birisi evladın. İnsanın şurasına söz geçmiyor Azade.
Geçecek Zümrüt, geçecek. Kadınlar duygularına yenilip ipe sapa gelmez. Haysiyetsiz adamlar için hayatlarını feda etmemeli. Biz bunu geç de olsa öğrendik. Gerçi ben biraz acı bir şekilde öğrendim ama.
Hayırdır inşallah. Sende bir haller var. Bir şey mi oldu Azade?
Adnan beni aldattı.
Ne? Ne diyorsun sen? Adnan böyle bir şey nasıl yapar?
Yaptı. Ben bu soruyu evlenmeden önce kendime sorsaydım ne Adnan böyle bir adam olabilirdi ne de ben aldatılan bir kadın.
Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım. Peki sen kadını tanıyor musun?
Tanıyorum ya. Aman kocamın kalbi teklemesin, aman sağlığına bir şey olmasın diye eve aldığım, hemşire sandığım Saadet adında bir kadın.
Aa, gerçekten mi?
Ama sen şahidimsin Zümrüt. Adnan'ı doğduğuna pişman edeceğim. Neye uğradığını şaşıracak.
Allah Allah. Ne diyeceğimi bilemedim.
Haram zıkkım olsun ya. O telefonu da satam, o paralar da suya düşsün inşallah.
Ne oluyor kızım? Ne söylenip duruyorsun kendi kendine?
Şerefsizin biri çarşıda çantamı çaldı.
Aa,
Her şeyim içindeydi ya.
ne diyorsun sen?
Bunun ne işi var burada? Sana diyorum Azade Hanım, çıkar mısın evimden?
Terbiyesizlik etme, kendine gel Hande.
Zümrüt, hiç önemli değil. Ben sana geldim zaten.
Yok ya, burası benim de evim. O yüzden öyle istediğin gibi gelemezsin. Şimdi çıkar mısın? Kapıyı göstermeme gerek yok, biliyorsun zaten.
Azade.
Tamam.
İstemiyorum seni etrafımda.
Puh! Yazıklar olsun. Azade.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir Kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Batuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.